Bizim eğitim sistemlerimiz, eğitim sistemi, hepinizce bilinen bir eğitim sistemimiz var, iyi veya kötü. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite vesaire. Eğitim sistemimiz Kur'an'a, Hazreti Habibullah'a, tek kelimeyle İslam'a dayanmadığı için ortaya koyduğu bütün sonuçlar iflas etmiştir. Daha insanı anlatırken bizim okullarımız, mekteplerimiz, Avrupalı kafirlerin ortaya koyduğu dünyanın en büyük yalanını sergilemiştir. İnsanın aslını, kaynağını, menbaını, atasını, ceddini götürüp götürüp bir hayvana, bir vahşi maymuna dayandırmışlardır eğitim sisteminde. Hatayı görüyor musunuz, dalaleti? İnsanın aslı, esası, ceddi, atası bir hayvandır ki insana benzeyen maymundur. İnsan hayvandan meydana gelmiştir demek suretiyle bize insanı hayvan diye anlatmaya kalkışmıştır bu eğitim sistemi. Nereden başlıyor görüyor musunuz? Felsefeden başlıyor, filozoflardan başlıyor, kafir mütefekkirlerden başlıyor ve sakat başlıyor, yanlış başlıyor, tehlikeli başlıyor. Bu başlangıç yanlışla, yanlışa dayandığı için, dalalete ve sapıklığa dayandığı için, bu dalaletin üzerine bina edilen bütün mektepler en sonunda iflas etti. İflas etti. Yanlış üzerine kurulmuştu çünkü. Tarih kitaplarında ilk insanın vahşi olduğu anlatılıyordu mekteplerde, vallahi azim. Hepimiz okuduk bunları. İlk insan mağara kovuklarında vahşi, kıllı, tüylü, postlu, elinde taşlı, sopalı, vahşi, canavar gibiydi ilk insan. Oradan medenileşti, yuvarlandı, düzeldi. Dünyanın en büyük yalanlarını okuttular bize mekteplerde. Neymiş efendim, Avrupalı böyle düşünüyor ya, ben böyle düşünmesem medeni olamam, çağdaş olamam diye bunu yaptılar. İlk insan vahşi idi onlara göre. Taş devri, efendim cilalı taş devri, demir devri, tunç devri. Vallahi hepsi yalan bunların. Ama mekteplerde okuttular. Mektepler yalan üzerine kuruldu. Eğitim sistemlerimiz yalan üzerine kuruldu. Ortada fikir hürriyeti var, ben söylüyorum.
Bunları söylemeyeceksin, anlatmayacaksın. Ey çağ dışı hoca derlerse bu memlekette fikir hürriyet olmadığını haykırırım. Söyleyeceğiz. Gelsinler, burada söylememizi istemiyorlarsa erkekçe televizyonun aynasına bizi buyur etsinler, ne kadar üniversite profesörü varsa toplasınlar, bavullarla, kamyonlarla kitap getirsinler, biz de Kur'an-ı Mübin'den ve tini ve zeytuni ve turi sinine ve hâzel beledil emin. Lekad halaknel insâne fî ahseni tekvîm ayeti kerimesini elimize alalım, saatlerce kırk milyon insanın karşısında müzakere yapalım. Erkekçe eğer yapacaklarsa. İşin artık sapık tarafları bilinmesi lazım. İşte tıkandık be kardeşim. İşte tıkandık ya. Mekteplerin kapısında jandarma bekliyor. Tıkandık, tıkandık. İflas bayrağını çekti her şey. Tükendi. Sepetin içinde pamuk diye bir şey kalmadı. Saklamaya ne hacet? İflas etti kardeşim, değiştir tezgahını. İnsanın aslı maymundur, hayvandır. İlk, insan, ilk insan vahşiydi, mağarada yaşıyordu, taş devri, cilalı taş devri, orta çağ, yakın çağ, falan çağ diye. Avrupalı sahtekarların, kafirlerin görüşünü mektepte okutmaya kalkışırsan, işte böyle silahlı, külahlı gençler seni mahveder. Önüne bakayım, niye önleyemiyorsun? Niye önüne geçemiyorsunuz, söyler misiniz bana? Bunlar korkunç meseleler. Bunların çözümlenmesi lazım. Bunların artık erkekçe anlatılması ve anlaşılması lazım. Saklı bir şey kalmaması lazım. Dünya elek gibi atılıyor. Dünya kalbur gibi eleniyor kardeşim. Kapalı rejimler çöküyor. Diktatörlükler batıyor. Dünya bir arayış içinde. Dünya insana en uygun nizamı arıyor. yirminci asır bitti, yirmi birinci asır geliyor. Yeryüzünün doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar bütün insanlık rahmet arıyor. Rahmeten lil alemini arıyor. Muhammed Mustafa'yı arıyor. Ey insanlığa! Dünya bir ateş cehennemine döndü. Dünyada insan namına bir şey kalmadı. Demokrasi yalanlarıyla zulümler işleniyor, tezgahlanıyor. Yeryüzünde insan diye bir şey kalmadı. İnsanın yerini eşya aldı, madde aldı ve medeniyet insan medeniyeti değil, eşya medeniyeti haline geldi.
Makine medeniyeti, motor medeniyeti, eşya medeniyeti ve bütünüyle insanın manevi ve mukaddes değerlerinin unutulduğu ve inkar edildiği köksüz bir medeniyet peydahlandı. İnsanı yanlış anlatıyorlardı ve halen de o yanlışa devam ediyorlar. Ve bizde de mekteplerde bu yanlışlar okutulduğu için Kuran öyle söylemiyor. Kuran bütün bu görüşleri reddediyor. Ve buyuruyor ki, ilk insan, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَكْو۪يمٍ. Ben ilk insanı öyle vahşi, efendim poslu, pisli, şunu bunu değil, ilk insanı en mükemmel ahseni takvim, yaratılışın en güzel şekli içinde ilk insanı sevdim, seçtim, medeni bir insan, kamil bir insan halinde insanın aslını bir peygamber olan Hazreti Adem olarak yarattım diyor. Maymun falan yok, görüyor musunuz?